Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yaylar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım yay burçlarını bu hafta neler bekliyor? Aşk, iş, maddi konular. Fincanımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Şöyle bir bakalım. Evet, bir üz- üzüntünüz var, bir üzgünlüğünüz var. Böyle kavuşamamak tamam herkese göre değil ama ay, bana bir ayrıyeten bana göre değil diyor gibisiniz. Bakın birine karşı bir özlem, hasret, tavan yapmış olarak görülmekte. Ee, bu kişiyle iyiden iyiye yol ayrımına geldiğinizin farkındasınız. Sanki böyle neden böyle oluyor gibi bir isyankar gördüm sizleri. Benim bu dileğim, benim bu hedefim olmalı, olmalıydı diyorsunuz. Ee, geçen zamana üzülüyorsunuz, ayrı kalınan döneme üzülüyorsunuz. Böyle ya siz ya da bir elçi e, gönderecek gibisiniz. Bu kişiyle bir iletişime geçmesi için, bir konuşma, bir görüşme olması için. Aslında o da sizi seviyor, o da sizi düşünüyor ama yaklaşmak, yaklaşmaya çekiniyor mu desem, korkuyor mu desem, aşk hayatı ile alakalı bir durum ama bu. Ya da ikili ilişkiler, bay bayan olarak bir karşı taraf ile ilgili. Böyle evet o da sizi düşünüyor ama adım atmada da sizden adım bekliyor gibi. Kendi biraz zor. Çünkü kaygıları var. Ya da bırakıp giden taraf mıydı bilemiyorum artık. O kadarını bilemeyeceğim. Birini gördüğünüze, göreceğinize böyle nasıl diyeyim sıkılmışsınız. Yani iste, istediğim kişiler uzaklarda, istemediğim ot da burnumun dibinde bitiyor diyor gibi gördüm bazılarınızı. Evet, büyük hedefleriniz var. Ee, çok yüksekte e, böyle mevki ve makam sahibi e, birinden bir yardım mı istediniz? Bu kişi sizi tersledi mi? Böyle bu kişiye sanki bu, böyle kılıcınızı biliyor gibisiniz. Çok havalara girdi ya da kendini bir şey zannediyor, bir halt sanıyor gibi. Birazcık böyle biriyle, böyle bir dostunuzla aranız açılacak ama sonradan e, bundan size bir dönüş olacak. Bir gönül alma olacak. Sizi kırdığını ya da reddettiği için böyle kendini suçlayacak gibi. Bir yardım, bir destek gelecek. Devlet kurum ve kuruluşlarıyla alakalı, maliye ile ilgili bir borç yüzünden, bir alacak verecek yüzünden başınız bir sıkıntıya mı girecek? Ya da alelacele ödemeniz gereken bir borcun altına mı gireceksiniz? Birazcık bu durum yani sizi dara sokacak gibi. Olmayacak bir parayı ödeyecek gibisiniz.
Evet, bir beyefendiye çok kızıyorsunuz. Her şeyi mahvettin, her şeyi alt üst ettin gibi. Bu artık dost mu, arkadaş mı, aşk mı? Yani bütün emekleri çöp ettin gibilerinden bir beyefendiye kızıyor gibi gördüm sizi. Bir taç var sanki, böyle birini başınıza taç yapacak gibisiniz ama kabul ettiremiyorsunuz. Kendinizi mi, ailenizi mi ya da ıı, bir yer, bir mekan ile alakalı mı probleminiz, sorununuz var. Resmen başımın tacısın diyorsunuz ama fakat diyorsunuz, lakin diyorsunuz, e, uzlaşmamız gereken bir ortak nokta olmalı. Çok değer veriyorsunuz, aşırı düşkünsünüz. Bir yer ile alakalı oturma yeri mi desem ya da bir ev mi desem bunun ile ilgili bir tartışma yaşayabilirsiniz bu kişilerle. Eşinizin ya da sevdiğiniz kişinin ailesinden birileriyle ufak bir tartışma, kısa boylu, zayıf, bayağı bir zayıf bir bayanla bir münakaşaya girebilirsiniz. Aslında çok iyi bir yüreğe sahip o kişi, yani kırmamanızda fayda var. Anlatmak istediklerinizi birazcık daha hoşgörüyle anlatın diyor fincanımız. Çünkü birazcık alıngan olabilir yaşadıklarından ya da birilerinin onu yaşattıklarından dolayı biraz hassas bir ruha sahip olarak görülmekte. Sanki böyle toplu bir para elinize geçecek. Bunu değerlendireceksiniz yaylar. Bir yerden alacağınız bir projeden toplu bir para, güzel bir para size doğru yönelmiş geliyor diyelim. <clears throat> Yani böyle birisiyle ortak çalışmak istemiyor musunuz? Bir ortaklığı feshediyor gibi gördüm sizleri ya da eşinize ya da sevdiğiniz kişiye bu tarz söylemlerde mi bulunacaksınız? <clears throat> Hani tek devam et, tek yürü. Olmuyor bu şekilde ortak gibi. Birazcık beklentilerinizin altına düşen kar marjları yüzünden sinirleriniz gergin, gerilmiş. Hem iş hem aşk hayatınızda olumsuzluklar sanki <clears throat> had safhada gibi aranızdan birinizin bu yüzden gergin olarak gördüm. Sizleri normalde şeker gibi sempatik bir yapınız var ama bu aralar birazcık sinir topu gibi, alev topu gibi dolanıyorsunuz. Bir takım üzgünlükler, kırgınlıklar el birliğiyle <clears throat> düzeltilecek olarak görülmekte. <clears throat> Anam ölüyorum arkadaşlar. Dua okuyun arkamdan, tövbe yarabbim. Her gün size gelen, iki günde bir size gelen biri ayağı sizden kesildi mi, ne oldu? Bu kişiyle bir konuyla alakalı bir anlaşmazlık yaşamışsınız. Ufak bir tartışma büyümüş gitmiş olarak görülmekte. Çocuklar yüzünden çıkan bir tartışma da olabilir bu. Yani bilemiyorum artık. Evet, bir şaşırtıcı olaylar olacak. Şaşırtıcı gelişmeler burada olacak mı?
olacak olarak görülmekte. Sürprizlere açık bir hafta olacak. Aynı zamanda bir partner mi, beklediğiniz kişi mi, kimden haber bekliyorsunuz? Sanki böyle sürprizleriyle sizi şaşırtacak olan bir kişi görülmekte. Sanki böyle yapacağı sürprizler sizi şaşırtacak aranızdan birinizi. Hem iş hem aşk bağlantınız olacak gibi. Ortak bir mekan mı açacaksınız? Ortak bir yer mi ayarlayacaksınız? Bilemiyorum. Bir, bir planlarınız var. Sizden de olabilir, karşı taraftan da olabilir. Sanki birilerinin de ağzı açık bırakacak bu durum. Parasal anlamda da beraber sanki birçok başarılı işe imzanızı atıyor gibisiniz partnerinizle. Ayrılık aşamasına gelip gelip barışıyor gibisiniz. Geçmişteki problemleri çok fazla ortaya koymamanız hayrınıza olacaktır. İsminiz de Samsun'un S'si olabilir. Sanki böyle e, nasıl diyeyim, ikinci evliliğinizi yapmak üzeresiniz. Çocuğunuz görünmüyor. Böyle tam evlilik noktasına geldiğinizde karşı taraftan bir olumsuzluk duyacak gibisiniz. Bunun akabine ya manevi bir rehberlik alacaksınız ya da bir yardım, bir destek. Evet, bu kişiyle bir evliliğiniz olacak ama birazcık aileler istemeyecek gibi. Siz evlenip ayrılmış, o kişi bekar olduğundan dolayı. Ama çocuk görünmüyor sizin de. Çok fazla sorun olmayacak. İlk etapta bir karşı gelmeler olacak ama sonrasında düzelecek. Birisiyle birileri paylaştığınızda pişmansınız. Biraz kumral, hafif sarımtırak olabilir. Kısa boylusunuz hanımlar. Bir sır mı desem ya da bilemiyorum, yanlış düşünce mi desem, yanlış fikir mi desem. Birileriyle paylaştığınız bazı şeylere bir pişmanlığınız var. Bakalım <clears throat> kartlarımız neler söyleyecek. Bastığınız yeri bilmiyor gibisiniz yaylar. İçiniz kıpır kıpır, cıvıl cıvılsınız. Maddi ve finansal anlamda bir takım konuları dengelemek durumunda kalabilirsiniz bu hafta. Sanki giderler gelirleri, gelirler giderleri. Birazcık denge şaşmış olarak görülmekte. Ama parayla alakalı mevzu bahis olan durum her neyse bunu dengeleyecek olarak gördüm sizleri. Aynı zamanda şu an çalışıyor olabilirsiniz. Yeni tekliflere hazır olun derim ben. Yeni tekliflerle karşınıza gelecek olan birisi var. Evet, aşk hayatınız ile alakalı müjdeli gelişmeleriniz olacak. Sanki böyle sürprizleriyle sizi şaşırtacak olan bir karşı cins görülmekte yaylar. Bakalım.
Rumi neler söylemek ister? Hakikat iç varlığımızın altını ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu dayatır diyor. Ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım. Çok büyük bir başarı elde edeceksiniz ve kutlama yapacaksınız. Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir diyor. Sizin kalben istediğiniz bir arzunuz yerine gelecek diyebilirim. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ile alakalı neler düşünüyor dediğimde seninle ciddi adımlar atmak istiyorum diyor. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum diyor. Ne istiyorsunuz yaylar? Korkuyor beklentilerinizi yerine getirememekten. Seni sevmiyorum <laughs> diyor. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi seni sevmiyorum diyor. Aman Allah'ım neler diyor arkadaşlar. Dengesiz. Seviyor, seviyor ve seviyor. Aşk ateşiyle yanan bir karşı taraf var. Resmen aşk ateşiyle yanıyor diyebiliriz. Ee, küllenen aşk, alevlenme gibi durumlarda olabilir. Halihazırdaki ilişkiniz de e, böyle evlilikle taçlanabilir. Evet hanımlar beyler, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma destek vermek isteyenler üye olabilir ya da e, yorum atar, <laughs> like atabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.